Dur, dur kızım dur.
Ozan! Ozan! Aşkım ne? Of sevgilim sen neredesin? O kadar çok merak ettim ki. Arıyorum arıyorum telefonun kapalı.
Evet ben biraz şey kendimi kötü hissettim de yani.
Aşkım ben söyleseydin gelirdim hemen. Ay gerçekten kötü görünüyorsun Ozan. İyi misin? Üşümüşsün, hadi gel içeri girelim.
Yok şimdi değil yani sonra görüşsek olmaz mı?
E, ama ben geldim. E, en azından biraz yanında durayım, aklım kalmasın.
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı Ceren. Yani çünkü...
O ses ne?
E, bizim şey ya makine son zamanlarda şey yaptı da arıza yaptı da iyice aptal bir şey oldu yani.
Tamam aşkım, ben yardım ederim sana.
Hiç gerek yok. Öyle, o öyle çalışıyor zaten.
Ay Ozan, gerçekten seni tanımasam hani bir şey saklıyorsun falan diyeceğim.
Ceren ne saklayabilirim senden ya? Söyleyebilir misin? Ne saklayabilirim senden? Yalnız kalmak istiyorum değil mi? Haliyle kötüyüm. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Bu kadar.
Tamam.
Bunda anlaşılmayacak bir şey yok ki ya.
Ben özür dilerim. Ozan, destek olmak istedim ben sadece.
Ya tamam yok ne olur yanlış anlama beni. Sadece kötü hissettiğimden dolayı yalnız kalmak istiyorum. Bu kadar. Konuşacağız. Arayacağım seni ama bugün değil.
Ama Ozan ya tamam da ama Ozan.
Ne olur.